Genelde devlet yapıları iki sistem üzerine kuruludur. Bunlardan biri güçler ayrılığıdır ki doğru olan, demokratik olan budur. Bir de olağanüstü durumlarda olan güçler birliğidir. Yani güçler ayrılığı, yasama, yürütme, yargı. Yasamayı meclisler yapar. Yürütmeyi hükümetin görevidir. Yargı ise bağımsız mahkemelere aittir. Bu normalde demokratik olan ülkelerdeki en önemli sistemdir. Ancak olağanüstü durumlar, örnek savaş ortamında bu üç yetki de doğrudan meclise verilebilir. Dolayısıyla milli mücadele sürecinde de TBMM yaşanan savaş nedeniyle hızlı hareket edebilmek için yasama, yürütme ve yargı yetkilerini kendinde toplamıştır. Yani güçler birliği ilkesiyle çalışmıştır. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir.